Oğlum bak çıldıracağım ya. Deney adlı bir tane şeyim vardı. Bir de ay yine açtım deney adlı şeyi. Yeni dünyaya adlı bir şeye girdim. Gireyim. Bakın arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Durun. Evet, durun ya. Bekleyin. Evet, durun arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? İki tane değirmen evimine böyle yan yana. Yan yana. Oha diyorum. Sonra hop hop şuradan çıkalım. Oha diyorum. Bir de şimdi deney adlı şeyimi göreceksiniz. Buydu. Heh, buydu. Oğlum deney adlı haritada bir baktım denizin ortasındayım. Yok dedim. Bakın. Boğulmayayım diye buradaydım. Şurada da mı ne adam var? Şurada var. Ya oha dedim ben de yani. Bu kadar nasıl olabiliyor bu ya? Değil mi? Oha dedim. Neyse arkadaşlar, videomuzdan bu kadardı.